Evet arkadaşlar. Şimdi diyeceğim o ki 128 milyar dolar soygununu yapan başkanlar. Ondan sonra köprülerden, asfaltlardan para alan başkanlar. Bunları sağ cebine sokan başkanlar. Takım kıratlı züppeler. Yani sizlere sesleniyorum. Sizler bir hiçsiniz, hiç. O gariban çocukların cebinden aldığınız paralar bunlar. O gariban insanların, yetimlerin cebinden aldınız. Yetimlere sonra kaç para veriyorsunuz? Kendinize 400'er bin lira maaş alıyorsunuz. Utanmadan milletvekillerinize 56 bin lira, 100 bin lira maaş veriyorsunuz. Ve diğer insanlar sürünüyor. Sizler oraya para yemek için gelmişsiniz, para. Siz para yemek için gelmişsiniz. Sizin işiniz gücünüz şarlatanlık, züppelik. Sizin çocuklarınız bile başkasından olmuştur eminim. Siz kendinizden olmazsınız. Bu kadar söylüyorum ben. Mesela siz yaptığınız şeylerden söyleyeyim yani. Seçimlerde insanlara vaat edip vaat edip verip ardından milleti söğüşlersiniz. Sizin yapmak istediğiniz rejim bu. Siz insanlara iyilik göstermezsiniz. Siz para basmazsınız. Siz şarlatanlık yaparsınız. Bunu bütün dünyadaki başkanlara söylüyorum ben. Siz halkınıza iyilik dağıtmazsınız. Siz ancak sessizlik yaparsınız. Anladınız değil mi bunu? Çünkü sizin işiniz gücünüz şarlatanlık. Kalpazanlık, şey yapma, dolandırmak. Nasıl dolandıracağım, nasıl yapacağım? Nasıl bir ülkeyi bu faiz yükü altında bırakacağım? Onu düşünüyorsun değil mi George Biden? Yani nasıl yapacağım? Recep Tayyip Erdoğan sana sesleniyorum. Nasıl yapacağım? Nasıl dolandıracağım milleti? Önce seçimden önce parayı ver. Seçimden sonra millet avucunu yalasın. Beklesin beklesin ki maaşına zam gelsin. Enflasyon katlanmış gitmiş. Millet maaşına zam bekliyor. Bir de fabrikaları satıyorsun Amerikan emriyle. Oh ne güzel. İnanın bana sizin çocuklarınız bile başkasından olacak. Sizden olmayacak. Sizin zürriyetiniz devam etmeyecek. Buna emin olun yani. Siz bu hareketleri yaptığınız sürece sizin zürriyetiniz bile başkasından olacak. Buna garanti ederim yani. Sizin zürriyetiniz bitecek. Sizin gibi yalancıların, sahtekarların, düzenbazların zürriyeti bitecek. Sizin işiniz gücünüz düzenbazlık, yalancılık, hillebazcılık, hokkabazcılık. Üçkağıtçılık kokuyorsunuz. Başka bir şey değil. Pislik kokuyorsunuz. O insanlara savaş açıyorsunuz. Masum insanlar ölüyor. Hangi başkanlık? Size biz o başkanlık koltuğunu onun için mi verdik biz? Biz bunun için mi başkanlık koltuğunu halk sizlere verdi? Halka hizmet edesiniz diye verdi. Halktan çalasınız diye vermedi sizlere. Bütün halk böyle düşünüyor. Bunu böyle biliyor. Sizlerin hiçbirini koltukta istemiyoruz. Def edip göndereceğiz sizi. Ve bundan sonra da maaş falan tanımak yok.
Ancak sizin herkesin aldığı kadar maaş alacaksınız. Herkes ne kadar alıyorsa siz de o kadar maaş alacaksınız. Köprü, ihale yolsuzluğu yok, bilmem ne yolsuzluğu yok. Yolsuzluk görenin kafası gidecek. Bunu böyle bilin. Er geç gerçekleşecek. Kellelerinizden olacaksınız. Size böyle bu dünyayı bırakmayacaklar. İstediğiniz gibi yöneteceksiniz, kıracaksınız, yıkacaksınız, parçalayacaksınız. Öyle bir şey yok. Takım kravatı gelip böyle hava atacaksınız. Millete doları doları düşürdüm diyeceksiniz. Hangi doları düşürmek? Dolar düşmüş mü? Faiz tuzağıyla sıkıştıracaksınız. Ülkelerden faiz alacaksınız Amerika gibi. Ondan sonra boğazına basıp isteyeceksiniz. Casper'lar, iPhone'ları dünyanın parasına satacaksınız. Dünyanın kazığına, internet kazığını. İnternet kazığını soktunuz insanların eline. Bilgisayara bir şey deyip aldılar. Sanki bir şey varmış gibi. Dünyanın parasını köklediniz. Dünyanın parasını soktunuz dünya ülkelerine. Dünyanın kazığını geçirdiniz. Ve ülkenizdeki insanlar refah yaşarken diğer insanlar köpek gibi yaşamak zorunda kaldı. Bu mu sizin rejiminiz? Sizin sürdüğünüz reçete bu. Sizleri tarif etmek gerekirse bu. İhale yolsuzluğu, hırsızlık, üçkağıtçılık, zina, ne varsa var. Aklınıza gelen ne fiyasko varsa var. Demek ki siz bir hiçsiniz. Sayın Başkanlar. Kusura bakmayın ya. Bu böyle. Halk da böyle düşünüyor. Sizin hakkınızda böyle düşünüyor. Sizi tepeden nasıl aşağı düşüreceğini düşünüyor. Sizleri nasıl yok edeceğini düşünüyor. Bunu tasarlıyor kafasında. Bir süre sonra olaylar daha da büyük bir hale gelecek. Bunun altından çıkamayacaksınız. Ne biz çıkabileceğiz ne siz çıkabileceksiniz. En iyisi mi defolun gidin koltuklarınızdan, adam gibi birileri gelsin. Açık söyleyeyim. İstifa edin. İstifa edin ki iyi şeyler olsun. Halk size bir Bastille istihanı yapmasın. Kellenizden olmayın. Gerçekten istifa edin. Yani artık burasına geldi halkın. Halk tepeden tırnağa silahlanıyor. Haberiniz olsun. Bunu durduramayacaksınız. Çünkü siz suçlusunuz. Suçlu olan insanların cezasını almak zorundadır. Çok sağ olun efendim. Allah'a emanet olun. Bu açıklamam son derece ciddidir. Kusura bakmayın. Ve ben iddia ediyorum sizin çocuklarınız da başkasında. Sizden değil. Allah'a emanet olun.